Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Rol aldığı dizilerle ünlü Türkiye'nin sınırlarını aşan ve dünya çapında geniş hayran kitlesi bulunan Burak Özçivit, önceki gün başkentin Dakaya'ya gitti. Bir markanın tanıtımı için ülkeye giden ünlü oyuncu hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Özçivit'in kaldığı otelin önüne gelen hayranları büyük bir halk kalabalık oluşturdu. Saatlər boyunca Öz Çiviti bəkləyən hayranları məşhur oyunçunun dışarıya çıxması ilə izdiham meydana oldu. İzdihamdan dolayı polislər güvənlik divarı örərkən hayranları da öz çivitlə fotoqraf çəkdirmək üçün bir-birləri ilə yarışdı.